Arkadaşlar merhaba. Farklı bir desen transferi yapacağız bu videoda. Öncelikle elimizde böyle bir desenimiz var. Bir plakamız var. Buradaki deseni plakaya transfer ederken kaydırmamak için kağıt bant yardımıyla sabitleyeceğim. Sabitleme işlemini sadece bir bölgeden yapıyorum. Hem plakayı hem de desenin bulunduğu kağıdı yapıştırıyorum. Şöyle göstereyim. Şu şekilde yapıştırmış oldum. Bunu tek taraflı yapıyorum sadece. Bu taraftan da kağıt bandı yapıştırırsanız, eğer sağ tarafından da yapıştırırsanız bombe verebilir kağıt. Dolayısıyla deseniniz bozuk çıkabilir. Tek taraflı yapıştırmakta fayda var. Kağıdın bulunduğu bölüm üst kısma geliyor. Ve elimizde bir aseton var. Bu transfer asetonla yapacağız. Bir de pamuğumuz var. Bu pamuk yardımıyla asetonu kağıdın üzerine gezdireceğiz. Ama az kullanmamız lazım. Çok kullandığınız zaman desen dağılabilir. Uygulamaya başlıyorum. Şöyle göstereyim. Uyguladığım yüzeyde zaten çizgiler gözüküyor. Hafif bastırmakta fayda var. Ve kaydırmadan her yüzeye asetonu gezdiriyoruz. Şimdi bakalım. Görüldüğü üzere çizgiler çıkmış. Tabi bu arada bu çizgiler çok ince. Kalem derslerinde çalışılmak üzere çizildiği için özellikle çok ince çizgiler. Şöyle daha net oldu. Bu netlikte alabilirsiniz. Çizgileriniz kalınsa kalın olarak çıkar. İnce ise ince olarak çıkar. Bizim en dıştaki çizgimiz kalın. Burada da gördüğünüz gibi kalın. Yani daha net çizgiler almak istiyorsanız daha kalın çizgilerle transfer yapabilirsiniz. Elinizde hiçbir şekilde çıkmaz. Görüldüğü üzere istediğiniz gibi üzerinde çalışma yapabilirsiniz. Sıradan bir asetonla yapabiliyorsunuz bunu. Yani özellikle bir malzeme değil. Kimyagerlerden alabileceğiniz bir şey. Ve bir pamuk. Umarım faydalı olmuştur. Teşekkür ederim.